Selamünaleyküm dostlar.
Ne dersin?
Bugün videomu çekiyoruz.
Mesajı
Bu videoda sizlere hacker olmayı öğretiyoruz.
Gelin herkese
Bilgisayarınıza gir.
İnsanlar kendisi için başkalarının hayallerini hayata geçirmez.
Arama yerine C M D yazın. Açın hemen. Böyle geliyor bir şey.
Onun için yalan söylemek.
Bunu böyle bir tane yapın.
Gelin olarak aileme alamam kızım.
İçine start yazın.
Kusura bakma.
Hemen böyle başlayalım.
Anladın mı?
Bu başladığımız şeyi anlayalım. Anlamadığınız kodlar yorumda. Yoruma söylemezsen bana sorma. Yorumda yazmazsan bana sor. Beni arayıp numaram bu.
He.
Evet.
Yalnız bak.
Video.
Bundan sonra Elif hep anacığını, hep abini gönderecek, anladın mı?
Bu çok uzun. Video. Hemen kodları söyledim altta hemen.
Onlar için ne gerekiyorsa yapacak.
Bak geliyorum buraya.
Zaten ailenin de Elif'ten haberi var.
Esebodo.
Ama
Takınamıto. Power, power, all the power and work and power and take power automation normal thing
bundan sonra ne Muzlu'yu ne de benim ailem özel beni görmeyeceksin. Tamam mı?
on the motherfucking name.
Hadi.
Bak bak S green, S green, S green, and they say when the I win, our brain, I say shut up, be I say when the three, no, Evet arkadaşlar, ben size bu kodların hepsini söylüyorum.
Hadi hadi.
Yoruma koyacağım bütün kodları yine söyleyeyim. Anlayışın kandırayım. Tık tık tık. Eh yok.
Ya baba şimdi yani bu kız ne yapsın gariban ya. Yani suçu ne ki? Hayri, doğduğu yeri beğenmeyen, böyle yalan söyleyen bir kızı ben hayatımda görmedim.
Hemen şöyle
Bana herkesten gelin olur ama bu kadar iyi yalan söyleyen bir kız ben olmaz. Yani bunlar bak bana gelip de her şeyi dürüst bir şekilde açık açık söyleselerdi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
sak.
Ben ölürdüm gene bunları desteklerdim. Ama bu kız usta bir yalancı yani. Yani kim bilir bunun da arkasında sakladığı ne sırları var.
Aa.
Evet.
Evet.
Bu bizim birlikte ikinci operasyonumuz Feride Hanım. Öyle değil mi?
Filiz Hanım, neymiş bu Nalan'ın başındaki bela? Alper diye bir adam çıkmış ortaya. Nalan'ın telefonunu bulmuş. Onu görüşmeye çağırmış. Nalan da merak edip gitmiş tabii. Elinde bir takım görüntüler varmış. Yani hayatını, istikbalini değiştirebilirmiş. Yani filan böyle şeyler söylemiş. Palavra da olabilir tabii ama işin içinde Sedat lafı geçince bir de sizin Sedat'la daha önce yediğiniz haltları bildiğim için benim o salak damatla bu herifin anlattıkları arasında böyle bir bağlantı kurma ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii, değil mi?
Hemen.
Yani, yani ben de Sedat'la ilgili elinde ne olabilir ki? Ha yani olsa bugüne kadar niye beklesin, değil mi? Ha çünkü biz Sedat'la o günden beri hiç görüşmüyoruz ki. Hani bu zamana kadar yapacak olsaydı yapardı zaten.
Ne bileyim ben. Şu yaşta beni uğraştırdığınız işlere bakın. Sen bu Alper denen adamı tanıyor musun?
Ben ne kimsenin parasını aldım ne de kimseyi tehdit ettim. Onların hepsini yapan Alper abi.
Maalesef tanıyorum.
Ne? Tanımıyorum deseydin şaşardım. Kimmiş bu herif, ne biliyor yani, neye güveniyor?
Yani biz Sedat'la görüşüyorken işte hani o yani bizim e, birlikte olduğumuz saçma sapan dönemde sürekli gittiğimiz bir otel vardı. Orada çalışıyordu. Yani oradan biliyorum yani.
Gördün mü bak? Zurna döndü dolaştı böyle zırt diye senin kucağına düşüverdi işte. Çünkü yılanın başı sensin. Kesin bu herifin elinde size ait görüntüler var, kesin. Böyle sağa sola bakıp durma, yüzüme bak.
Bakıyorum yani.
Yani çok güzel oldu bence. Hackli. Yani ben size şimdi bir şey göstereceğim.
Geçmişte yaptığım hataların bedelini ödüyorum diyelim.
Ödeyeceksin tabii.
Hemen bekleyin.
Ödeyeceksin. Tam iki yüz elli bin dolar ödeyeceksin.
Bunu yazarsanız birisinin bilgisayarını kapatabiliyorsunuz.
Bu Alper Efendi para istiyor. Demek ki bu herif palavra atmıyormuş yani.
Onun kodunu da size yazacağım.
Elinde bir şeyler var ki böyle geniş geniş dolanıyor.
Ama I P adresini öğrenmeniz. I P adresini öğrenmeniz, öğrenmeniz lazım onu o kişinin.
Zamanında yediğin hurmalar Nalan'ı tırmalamadan bu işi hemen çözeceksin.
Tamam Filiz Hanım. Elimden geleni yapacağım. Tamam. Siz merak etmeyin.
Ben merak etmem. Sen merak edeceksin. Sen tutuşacaksın. Yeminle bu sefer seni yakarım Canan. Çocuklarım, bu ev, bu hayat var ya, bütün bunlar senin için hayal olur. Hepsini alırım elinden. Nalan bu işi kurcalamasın diye onu oyalayacağım.
Oh.
Bu işi hemen çözeceksin. Hemen. Tamam, halleder halletmez. Arayacağım ben sizi.
I see you.
Yalnız lütfen. Bana yarına kadar zaman verin. Nalan'ın hiçbir şeyden haberi olmayacak. Çözeceksin bu işi.
I
Kuzuyu kurda emanet ettik. Bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. Sedat açsana kapıyı. Allah Allah. Niye kilitledin şimdi bunu? Merak etme.
Bam böyle mi? Böyle hızlı hacker oldum hemen üç saniyede falan olabildim.
Bu sefer durum biraz daha karışık.
Yani bu video bu kadardı.
Çözmemiz gereken bir şey var.
Hemen kapatalım. Bu video bu kadardı. Başka videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Alper diye bir adam. Şüpheli sanık.
Sizden on like bekliyorum.
Nalan'a gitmiş.
Bay bay.
Nalan'a mı gitmiş?